Değerli izleyenler, bugün günlerden yirmi Ekim Çarşamba Ana Haber Bültenimize hepiniz hoş geldiniz. Çıktı radyo programında pot üstüne pot kıran Nevşehir Belediye Başkanı Savran'ın gazeteci dediği kişilerle ilgili en dikkat çeken cümlesi Nevşehir'de konuşuluyor. Çıktığı radyo programında pot üstüne pot kıran Nevşehir Belediye Başkanı Savran'ın gazeteci dediği kişilerle ilgili en dikkat çeken cümlesi Nevşehir'de konuşuluyor. Yaptıklarıyla değil, söyledikleriyle gündem olan Nevşehir Belediye Başkanı Mehmet Savran, önce Rasim Arı konusunda, sonrasında ise bir saatlik programda sadece babası ve asfalt anlatmasıyla dikkat çekerken, programın başında ve sonunda sözde kendine göre gazetecilerle ilgili söylediği cümleler en çok dikkat çekici olanlarıydı.
Gazeteci arkadaşlarımız belki hatırlarlar, bana sordular. Dediler ki e, az önce siz de sordunuz, sormamı istemediğiniz bir soru var mı?
Evet.
Ben de dedim ki rahat olun, istediğinizi sorabilirsiniz.
sekiz aylık belediye başkanlığı döneminde asfalt dışında bir şey söylemeyen ve projelerini açıklamayan Mehmet Savran programı sunan kişiyi de ele verdi. Program öncesi "Başkanım, size sormamı istemediğiniz bir şey var mı?" sorusuna verdiği cevabı anlatırken, "Hayır, her şeyi sorabilirsiniz. Geçen beni ziyarete gelen gazeteciler de bana bu soruyu sordu. Onlara da aynı cevabı verdim. İstediğinizi sorabilirsiniz" şeklinde konuştu.
Gazeteci arkadaşlarımız belki hatırlarlar, bana sordular. Dediler ki e, az önce siz de sordunuz, sormamı istemediğiniz bir soru var mı?
Evet.
Ben de dedim ki rahat olun, istediğinizi sorabilirsiniz.
Ve belediye hizmetlerini eleştiren bir yerel gazetemiz yalan haber yapıyor cümlesiyle eleştiri yapan gazeteyi hedef gösterip yalancılıkla suçladı.
Bir e, yerel gazetede işte aylardır tamir edilmeyen su patlağı diye bir haber çıktı. Şimdi gülerek okudum, şimdi de gülümsüyorum.
Oysa kendi ekibinin yapamadığı bölgedeki eksikliği işaret eden Nevşehir Kent Haber Gazetesi'ne teşekkür etmek yerine bu eleştiri haberini içine sindiremeyip iftira etti.
Kaldırım yapılmıyor diye adamı kötülemek için haber yapıyorsun.
Kent Haber Gazetesi'ni yalan haber yapmakla suçladı.
Kaldırım yapılmıyor diye adamı kötülemek için haber yapıyorsun.
Kent Haber Gazetesi bir mahallede su patlağını ve suyun boşa aktığını, ayrıca kaldırımların yürünecek halde olmadığını dile getirip yetkilileri uyarmıştı. İşte o görüntüler. Bu kadar küçük bir eleştiriye tahammülü olmayan Başkan Savran, radyo programında kendini ele verdi. Başkan Savran eleştiri değil, kendisine övgü haberleri istiyor. O programda farkında olmadan yerel basını da gömüp yerel radyoda sesini duyurmaya çalıştı. Başkan Savran'la ilgili eminiz bundan sonra da bahsettiği o sözde gazeteciler çiçekler açtı, böcekler öttü haberlerini yapmaya devam edeceklerdir. Biz de A N D Grup Medya Ailesi, Nevşehir Kent Haber Gazetesi ve Anadolu R T V olarak Savran'ın gazeteci dediği emir eri Ramazanlardan olmayacağız. Fincancı katırlarını ürkütmeye ve Nevşehir'in faydasına olan haberleri vermeye devam edeceğiz. İngiltere'de faaliyet gösteren bir sosyal medya şirketinin yaptığı ankette Periler Diyarı Kapadokya bölgesi ilk üçe girdi. İngiltere'de faaliyet gösteren bir sosyal medya şirketinin yaptığı ankette Periler Diyarı Kapadokya bölgesi ilk üçe girdi. İngiltere'de faaliyet gösteren bir sosyal medya şirketi dünyada ve kıtalar arasında en güzel köy, belde ve ilçelerini açıkladı. Sosyal medya kullanıcılarının paylaşımlarını baz alarak oluşturdukları listede peri bacaları ve taştan oyulmuş evleriyle ünlü Kapadokya bölgesi yer aldı. Kapadokya tarihi dokusu ve mimarisi ile sosyal medya kullanıcılarını da büyülemeyi başardı. Bu haber de yalan değil, gerçek. Engelli vatandaş kaldırımlardaki engellerden dolayı belediye yetkililerine seslendi.
Engelli vatandaşların en büyük sorunu önlerindeki engellerin kaldırılmamasından başlıyor. Yeni mahallede cadde üzerinde rastladığımız Kamber Çapacı'ya bir dokunduk bin ah işittik. Kameralarımızı gören Kamber Çapacı mikrofonlarımıza konuşmak istedi. Kendisine uzatılan Anadolu R T V mikrofonuna önce engelli maaşının iki aydır kesildiğini söyleyip dert yandı. Kamber Çapacı, ben ne yapayım kışın ortasında? Dilencilik mi yapayım? İki aydır maaşımı alamıyorum. Üç ay daha maaşımı alamayacağım diye dert yanıp şunları söyledi.
Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Kamber Çapacı.
Ee, Kamer abi senin bir sıkıntın var bu raporlarla alakalı. Nedir?
Şimdi ben iki bin on ikide hastalandım. Nevşehir Devlet Hastanesi bana yüzde seksen sürekli diye rapor verdi. İşte bana bir yazı geldi Sağlık Müdürlüğü'nden. Bu raporunuz olmuyor, geçmiyor dedi. Kırşehir'e yönlendirdiler. Kırşehir'den gelen raporu da kabul etmediler. Ben de itiraz ettim. Kayseri'ye gönderdiler. Kayseri yüzde yetmiş altı rapor verdi. Onu da kabul etmiyoruz ve iki aydır maaşım da kesildi.
Şimdi
Evde bakım hizmeti.
Kırşehir'den e, yüzde kaçlık bir rapor verilmişti size?
Yüzde kırk dokuz.
Kayseri'den e, yüzde yetmiş altı.
Yüzde yetmiş altı.
Peki e, bu yüzde yetmiş altılık raporu neden kabul etmediler?
Altın, raporun altında sürekli yazması lazımmış. O da işte hani artık ne hizmet ediyorlarsa iyileşme durumum yok. İyileşemiyorum da. Keşke beni iyileştirseler de Yani hiçbir hak iddia etmezsem.
Şu anda kaç aydır e, bu engelli maaşını alamıyorsunuz?
Ben iki aydır alamam ve üç ayda alamayacağım söyleniyor.
İki aydır almıyorsunuz ve üç ay daha alamayacağınız söyleniyor. Peki geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Ondan bundan bir milyon, iki milyon topluyoruz işte. Yani dilencilik yaptırıyor bize. Bir tane tespih satacağım, çakmak satacağım, şükür diyorum, gidiyorum.
Buradan yetkililere ne söylemek istersiniz?
Hala yetkililere ne söylemek isterim? Yetkililere diyorum ki, madem böyle bir iş var, ben rapor almayayım demiyorum. Rapor alayım ama yani şu kışın ortasına maaş mı kesilir? Hadi yazın kesilsin, yaz, Haziran'da, Temmuz'da kesilsin, başımızın çaresine bakalım. Ama şu anda dediğim gibi eve ekmek götüremiyor yani. Yarın bu aydan sonra bir de doğalgaz yanacak. Doğalgaza yardım edip ben o parayı nasıl ödeyeceğim?
Konuşması bitince engelli arabasıyla kaldırımdan gitmeye başladı. Ama yine bir engelle karşılaştı. Bu kez yardım istedi ve belediyeye seslendi. Doktor bu hastalığa çare bul, çare ol dedi. İşte o görüntüler her şeyi anlatıyor. Kendisine yardıma gelen bir vatandaş da işte bu şekilde seslendi.
Güzelce arkadan geçti bir dayansana arkadan.
İnsanların desteğiyle.
Evet, görüyorsunuz işte kaldırımı. Yani Nevşehir Belediye'mizden rica ediyoruz. Lütfen şu kaldırımlara bir çare bulunsun yani. Gerçekten yani olmuyor. Baksanıza engelli. Bir de şurayı çekerseniz bak, geçen engelli yeri yaptık. Yazık insanlar geçemiyor yani. Şuraya bir tane güzel engelli çıkışı yapın. Onu yaptınız, şurayı niye yaptınız? Ne diyor?
Batman'da görev yapan öğretmen Ümmühan Yeşilkaya yakalandığı Covid on dokuz sebebiyle doğum sırasında yaşamını yitirdi.
Batman'da görev yapan hamile öğretmen Ümmühan Yeşilkaya yakalandığı Covid on dokuz sebebiyle doğum sırasında yaşamını yitirdi. Batman'ın Kozluk ilçesinde görev yapan otuz üç yaşındaki öğretmen Ümmühan Yeşilkaya, Batman Devlet Hastanesi'nde doğum yaparken fenalaşarak hayatını kaybetti. Aslen Kayseri'nin Yahyalı ilçesine bağlı Kavacık mahallesinden olan Yeşilkaya'nın bebeği sezeryan yoluyla alındı. Bebeğin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi.
İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Ömer Ay sosyal medyadan iddialı paylaşımlar yaptı.
İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Ömer Ay sosyal medyadan paylaşımlarını sürdürüyor. Ömer Ay paylaşımında iddialı bir çıkış yaparak artık vakit iyilerin vakti dedi. İYİ Parti Nevşehir İl Başkanı Ömer Ay yaptığı paylaşımlarla sosyal medya gündeminde konuşuluyor. Ömer Ay yaptığı paylaşımda "Haydi Erdoğan vakit tamam, artık vakit hesap vakti, artık vakit seçim vakti, artık vakit iyilerin vakti" dedi.
Şimdi karşınızda Nevşehir ve ilçeleri için tahmin edilen hava durumu, ardından nöbetçi eczaneler.
yirmi bir Ekim Perşembe, Nevşehir ve ilçelerinde tahmin edilen hava durumu. Merkez en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on altı. Acıgöl en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on altı. Avanos en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on dokuz. Derinkuyu en düşük sıcaklık eksi iki, en yüksek sıcaklık on yedi. Gülşehir en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on dokuz. Hacı Bektaş en düşük sıcaklık bir, en yüksek sıcaklık on altı. Kozaklı en düşük sıcaklık iki, en yüksek sıcaklık on altı. Ürgüp en düşük sıcaklık eksi bir, en yüksek sıcaklık on sekiz. yirmi Ekim Nevşehir ve ilçelerinde nöbetçi eczaneler. Merkez Derman Eczanesi. Adres Yeni Kayseri Caddesi. Merkez Kuşçu Eczanesi. Adres iki bin Evler Mahallesi Belediye Dükkanları. Acıgöl Ömür Eczanesi. Avanos Avanos Eczanesi. Derinkuyu Nazar Eczanesi.
Gülşehir Apaydın Eczanesi, Hacı Bektaş Bektaş Eczanesi, Kozaklı Çağlar Eczanesi, Ürgüp Yaşam Eczanesi.
Değerli izleyenler, bugünlük de ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki ana haber bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.